Yahu mahşere kendin çıkacağını unutma artık. Lütfen. Bu bizim işimiz. Seherlerde gözyaşı döktün de kapı açılmadı mı? Yatma seherde uğrarsın derde dedi. Koca Sultan. 3. Murad'ın şiirinde geçer o. Neredesin seherde? Japonlar en ciddi iş toplantılarını saat 5'te yaparlarken, Almanlar saat 6'da arı kovanı gibi çalışırlarken, arı kovanındakiler gibi çalışırlarken, ki bu iki ülke çok dikkat çekicidir. Cihan Harbi'nin mağlupları, İkinci Cihan Harbi'nin mağlupları yerle bir olmuşlar. Ama davranış tarzları, ahalinin hareket tarzı hep budur. Erken saatlerde hayat başlar ki zaten her şey öyle başlar. Başarı sabah namazıdır. Seher vakti dökülen gözyaşının bombalardan tesirli olduğunu hatırlayıp, hatırlatıp kendimize çeki düzen vermemiz gerekmez mi diye sorasım gelir.